Senenin iki gününde bayram namazı kılınır. Bunun birisi kurban günü, birisi de Ramazan bayramı günüdür. Kurban bayramı namazı ile ilgili olarak Hac suresinin otuz yedinci ayetini okursak Allah diyor ki o kestiğiniz hayvanların etleri ve kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşan sizin takvanız, yani yanlışlardan sakınmanızdır. Yanlış yapmaktan sakınmanızdır. Allah o hayvanları sizin emrinize vermiştir ki Allah'ın size bu şeyi göstermesi karşısında Allah'ı tekbir edesiniz. Yani kurban demek ki hemen her yerde insanlar kurbanın kesildiğini görmeliler yani. Kurbanın kesilmesini görmek de işte birçok kimseler hayvanı tanrılaştırır. Mesela boğaya tapanlar vardır. Bugün hala Hindistan'a gittiğiniz zaman sığırlar, inekler tanrılaştırılmıştır. Ama oradan herhangi birisini, birisinin kesmesi onun tanrı olmaktan çıkmasına da sebep olur. Böyle de şey de var. لِتُكَبِّرُ اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ diyor. Allah'a tekbir edesiniz diye. Şimdi tekbir demek bu Ramazan ve Kurban bayramlarında Allahu Ekber, Allahu Ekber diye şey yapılır. Yani Allah'ın büyüklüğü ilan edilir. Hep birlikte olması gerekiyor. İşte onu da Allahü Teala bize bu ayet-i kerimelerde bildiriyor. Taha suresinin on dördüncü ayetinde namazın ne için kılındığı ifade ediliyor. Allahü Teala ve akimis salate li zikri. Benim zikrim için, yani beni hatırlamanız, benim verdiğim doğru bilgileri zihninizde tasarlayasınız diyedir. Tekbir bir namaz içerisinde olmalıdır. Namazın en azı da iki rekattır. Onu da Nisa suresinin yüz birinci ve yüz ikinci ayetlerinden öğreniyoruz. Peki o zaman güneş doğduktan sonra yeni bir günün ilk namaz kılma vakti de kuşluk vaktidir. Onun için Kurban Bayramı günü de Kurban Bayramı güneşin doğmasıyla birlikte başlar. O zaman ilk anda tekbir getirmek için iki rekat namaz kılmak icap eder. O namazın rekatlarında tekbir getirilir. Orada kadın erkek bütün herkesin toplanacağı elbette bir geniş bir alan aranır. Büyük bir alan aranır. Resulullah zamanında bu sadece Mescid-i Nebevi'de oluyordu. Hatta evlerinden çıkamayan yaşlı hanımlar bile alır getirirlerdi oraya. Öyle adetliymiş değilmiş falan bir ayrım da söz konusu olmaz. Ve böylece şey yapılırdı. Bayram namazları kılınırdı.